Ben Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz üç senesinde onuncu Yıl Nutku'nu ilan ederken kendisini bizzat otuz metre mesafeden seyrettim. Sonra İran Şahı geldiği zaman, Rus Mareşali Voroshilov geldiği zaman kendisini yolda alkışladık. Ve umudumuzda ama Atatürk acaba ne zaman bizim okulumuza gelip de onun gözüne girerek Avrupa'ya gidebilir mi umuduyla yaşadık.
otuz yedi yılı e, Cumhuriyet Bayramı'nda ben izci olarak Ankara'ya gönderildim. yirmi kişinin, yirmi kişilik bir grup gittik. Orada e, bizi sıraya dizdiler. Ben ikinci kişiydim Çankaya'nın e, köşkün çıkışında. Birinci kişi olsaydım benim elimi sıkacaktı Atatürk. İşte orada çok yakından gördüm ama heyecandan bakamadım. Kafamızı sallamamıza müsaade yoktu. Yani atmosferi hissettim.